Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle olmak çok güzel. Teşekkür ederim. Bugün yine A1 düzey bir ders yapacağız ve A1 düzey metinlerle temel İngilizcemizi geliştireceğiz. Günlük hayata, günlük yaşama dair kelimeler ve cümleler öğreneceğiz. Başlayalım. Start the car, arabayı başlat demek. Start the car. Bob pushed the button on the door handle. He pulled on the door handle. He opened the car door. He got into the car. He sat down. He sat down in the driver's seat. He sat down behind the steering wheel. Bob put the seat belt on. He buckled the seat belt. The seat belt went across his chest. The seat belt went across his lap. The seat belt kept him safe. He put his car key into the ignition. The ignition was next to the steering wheel. The ignition starts a car. Bob turned the car key in the ignition. The car started. Start the car, arabayı çalıştır, başlat anlamında arkadaşlar. İngilizce arabayı çalıştırmak start the car. Bob pushed, Bob bastı. Bob pushed the button, düğmeye bastı. Bob pushed the button on the door handle. Bob kapı kolundaki düğmeye bastı. Door kapı, door handle kapı kolu. On da üzerinde. He pulled on, çekti. Yani kendine doğru çekti. He pulled on the door handle, kapı kolunu çekti. He opened, açtı. He opened the car door, arabanın kapısını açtı. Car door, araba kapısı. He got into, ikisi birlikte bakın. He got into girdi. He got into the car, arabaya girdi. He sat down, oturdu. He sat down, oturdu. In the driver's seat, sürücü koltuğuna oturdu. Driver sürücü, seat koltuk. In the driver's seat, sürücü koltuğuna. He sat down, oturdu. Behind arkasına. Behind the steering wheel. Steering wheel direksiyon. Demek steering wheel direksiyon. Direksiyonun arkasına oturdu. Bob put, Bob koydu. Ama şöyle cümle devam ediyor. On var. Şu ikisi put on, giyindi, takıldı, taktı. Bob put the seat belt, seat belt emniyet kemeri, emniyet kemerini taktı. Bob put the seat belt on, emniyet kemerini taktı. He buckled the seat belt, emniyet kemerini taktı oluyor yine arkadaşlar. Buckle da böyle o emniyet kemerinin ucunu yuvasına yerleştiriyoruz ya, o anlama geliyor. He buckled the seat belt, emniyet kemerini taktı. Bu şekilde. The seat belt, emniyet kemeri, went across. Went across geçmek gibi arkadaşlar. Went across his chest. Chest göğüs demek. Göğsünden geçiyordu. Göğsünden geçti yani. The seat belt, emniyet kemeri, went across geçti. His lap kucağından geçti. Lap kucak demek. The seat belt, emniyet kemeri, kept tuttu.
Kept him safe, onu safe, güvende tuttu. He put koydu. His car anahtarını koydu. Car key araba anahtarını koydu. Into içine, into the ignition. Ignition da arkadaşlar yine işte bilgisayar diyorum. Arabanın kontak ya da marş hangisini bilmiyorum. O çalıştırdığımız herhalde kontak diyoruz. Yani kontağa koydu. Ignition'ı arabayı çalıştıran o ilk yapı. The ignition contact was next to yanındaydı. Next to yanında, next to yanındaydı. Next to the steering wheel direksiyonun yanındaydı. The ignition contact starts çalıştırır. A car bir arabayı çalıştırır. Bob turned çevirdi. The car key araba anahtarını çevirdi. In the ignition kontaktaki araba anahtarını çevirdi. The car started araba çalıştı ya da başladı. Evet, diğer parçamız arkadaşlar washing her hands ellerini yıkamak. Faye went, Faye gitti. Faye went into girdi. The bathroom banyoya girdi. She turned on açtı. The cold water soğuk suyu açtı. She turned on açtı. The hot water sıcak suyu açtı. Warm water yani ılık su came geldi. Out of the faucet çeşmeden dışarı yani çeşmeden ılık su geldi. Faucet çeşme demek arkadaşlar. Çeşme, musluk, faucet. She put koydu. Her hands ellerini koydu. She put her hands under the warm water. Ilık suyun under altına ellerini koydu. She rubbed ovaladı. She rubbed her hands ellerini ovaladı. Together yani ellerini birlikte ovaladı anlamında. Ya da Konyaca konuşursak yuğdu. <laughs> She picked up aldı. She picked up a bar. Bir kalıp aldı. She picked up a bar of white soap. A bar of white soap. Bir kalıp white soap. Beyaz sabun aldı. Soap sabun. Pick up da bir şey yerinden almak arkadaşlar. She rubbed ovdu, ovaladı, ovcaladı. She rubbed the soap. Sabunla ovdu. Sabunu ovdu. With her hands elleriyle sabunu ovdu. She put koydu. She put the soap sabunu koydu. Back geri koydu. She washed yıkadı. Her hands ellerini yıkadı. For half a minute yarım dakika boyunca ellerini yıkadı. Then daha sonra she rinsed o duruladı. Her hands ellerini duruladı. With the water suyla ellerini duruladı. She turned off kapattı. She turned off the hot water sıcak suyu kapattı. She turned off kapattı. She turned off the cold water soğuk suyu kapattı. She dried o kuruladı. Her hands ellerini kuruladı. With a towel bir havluyla. Towel havlu demek, with ile with a towel bir havluyla ellerini kuruladı.
Diğer parçamız arkadaşlar soğuk su. Cold weather. Pardon, soğuk hava, özür dilerim. Weather hava demek, cold weather soğuk hava. Thomas was not hot. He was not warm either. He was cold. The weather was not hot. The weather was not warm either. Ya da either ya da either bu şekilde. The weather was cold. Thomas didn't like to be cold. He looked for his jacket. He found his jacket. He put on his jacket. But he was still cold. He looked at the windows. Were all the windows closed? Yes, they were. They were all closed. None of the windows were open. He looked at the door. The door wasn't open. It was closed. He was still cold. He looked for a warmer jacket. Cold weather, soğuk hava. Thomas was not hot. Thomas hot. Sıcak değildi. He was not warm. Ilık da değildi. Either, either ya da either. Bu da DD anlamında ılık da değildi. He was cold, o soğuktu. Yani üşüyordu demek istiyor. He was cold, o soğuktu, üşüyordu. The weather, hava, was not hot, sıcak değildi. The weather, hava, was not warm either. Hava ılık da, either da, ılık da değildi. The weather was cold, hava soğuktu. Thomas didn't like, sevmiyordu, istemiyordu, hoşlanmıyordu. Neden? To be cold, soğuk olmaktan, yani üşümekten hoşlanmıyordu. He looked for, aradı. He looked for his jacket, ceketini aradı. He found, buldu. He found his jacket, ceketini buldu. He put on, giyindi. He put on his jacket, ceketini giyindi. But ama he was o still hala cold, soğuktu, hala üşüyordu. He looked at, baktı. The windows, pencerelere baktı. Were bir şey miydi? Were all the windows, bütün pencereler closed, kapalı. Bütün pencereler kapalı mıydı? All bütün demek arkadaşlar. Yes, evet, they were, kapalıydılar. They were all, onların hepsi closed, kapalıydı. None, hiçbiri. None of the windows, pencerelerin hiçbiri were open, açık değildi. Arkadaşlar none olduğu için cümleyi bir daha olumsuz yapmıyoruz. Yani were not open demiyoruz. None var çünkü. He looked, baktı. He looked at the door, kapıya baktı. The door, kapı, wasn't open, açık değildi. It was, o, closed, kapalıydı. He, o, was still, hala, yani yine de cold, soğuktu. Yine de üşüyordu. He looked for, aradı. A warmer jacket, daha ılık, daha sıcak bir ceket arıyordu. Yani daha kalın diyoruz biz. Daha kalın bir ceket arıyordu.
Arkadaşlar, diğer parçamızda a shot in the arm. A shot in the arm. Shot arkadaşlar burada aşı anlamında, iğne anlamında. Yani koldan iğne. A shot in the arm, kola iğne. Lucy went to gitti. Went to the, pardon, okuyoruz ilk önce. A shot in the arm. Lucy went to the doctor. She didn't feel good. The doctor asked, "What's the problem? What is the matter?" She said she didn't feel right. Do you hurt? Where do you hurt? The doctor asked. She said that she hurt all over. She hurt everywhere. She hurt all over her body. The doctor said, "You have a big problem. I will fix your problem." The doctor gave Lucy a shot. He gave her a shot in her left arm. Do you feel better now? He asked her. No, she said. Now my left arm hurts a lot. Evet arkadaşlar. A shot in the arm, kola bir aşı diyor. Lucy went. Lucy gitti. Neye gitti? Nereye gitti? To the doctor. Doktora gitti. She didn't feel, hissetmiyordu. She didn't feel good. İyi hissetmiyordu. The doctor asked. Doktor sordu. What is the problem? Sorun nedir? What's the matter? Konu nedir? Olay nedir? Yine sorun nedir? Aynı anlamlara geliyor. She said, o dedi. She didn't feel, hissetmediğini. She didn't feel right, iyi hissetmediğini söyledi. Right da iyi anlamında. Do you hurt? Yani do you hurt şu anlama geliyor. Canın yanıyor mu? Ağrın var mı? Sızın var mı? Bir yerinde bir acı var mı? Do you hurt? Ya da where do you hurt? Neren ağrıyor? Nerende bir sızı var? Neren acıyor? The doctor asked. Doktor sordu. She said, o dedi. She said that she hurt all over. All over her tarafının, onun her tarafının ağrıdığını, sızladığını, incindiğini söyledi. She hurt o everywhere, her yerinden. All over ile everywhere aynı anlamda. She hurt everywhere, her tarafı ağrıyordu, sızlıyordu. Bir kırgınlık vardı. She hurt all over her body. Vücudunun yine her tarafı ağrıyordu. The doctor said, doktor dedi. You have var. You have a big problem. Senin büyük bir sorunun var. I will fix, çözeceğim. I will fix your problem. Senin sorununu çözeceğim. Seni tedavi edeceğim gibi. The doctor, doktor, gave Lucy, Lucy'ye verdi. A shot, bir iğne verdi. Yani iğne yaptı. He gave her a shot, ona bir iğne yaptı. In her left arm, sol kolundan bir iğne yaptı. Do you feel, hissediyor musun? Do you feel better now? Şu an daha iyi hissediyor musun? He asked her. O ona sordu yani. Doktor Lucy'ye sordu. No, hayır, she said. Hayır dedi o. Now, şimdi de my left arm, benim sol kolum hurts, ağrıyor. A lot, çok ağrıyor, çok acıyor anlamında.
Diğer parçamız şu arkadaşlar. Wants to die, ölmek istiyor. Okuyalım. Wants to die. Wants to die. Frank is not an old man. He is only 61 years old. But he is dying. He is in the home for old people. Nobody visits him. His wife doesn't visit him. She is already dead. She died 6 months ago. She died in the street. She was crossing the street. A car ran over her. Frank loves his wife. He got sick after she died. He never got better. The doctor says that nothing is wrong with Frank's body. The doctor says that Frank wants to die. The doctor is right. Frank doesn't want to live without his wife. Evet arkadaşlar. Wants to die. Frank is not an old man. Frank an old man. Yaşlı bir adam değil. He is o only yalnızca 61 years old, 61 yaşında. But ama he is dying, o ölüyor. Die ölmek. He is dying, o ölüyor. He is o in the home, evde. Nasıl bir ev? In the home for old people, yaşlı insanlar için olan bir evde. Yani huzur evinde. Nobody hiç kimse visits ziyaret eder him onu. Yani hiç kimse onu ziyaret eder değil, ziyaret etmez. No olduğu için buraya mesela yeniden olumsuz yapmıyoruz. His wife eşi doesn't visit him. Eşi onu ziyaret etmez. She is o yani eşi already zaten dead ölü. She died o öldü. 6 months ago 6 ay önce, ago önce öldü. She died o öldü. In the street sokakta öldü. She was o eşi she was crossing geçiyordu. She was crossing the street sokağı yani caddeyi yolu diyor geçiyordu. Yani karşıdan karşıya geçiyordu. She was crossing the street karşıdan karşıya geçiyordu Türkçesi. A car bir araba ran over her bir araba ran over ezdi her onu ezdi. Yani ona çarptı. Frank loves Frank sever his wife eşini sever. He got sick o hasta oldu. Get sick hasta olmak. He got sick hasta oldu. After sonra after she died eşi öldükten sonra. O he never got better o asla got better daha iyi olmadı. Yani iyileşemedi anlamında. The doctor says doktor diyor that şunu diyor nothing is wrong with Frank's body. Yani Frank's body Frank'in vücudunda with Frank's body Frank'in vücudunda nothing is wrong yanlış hiçbir şey yok. The doctor says that doktor diyor Frank wants to die. Doktor Frank'in to die ölmek wants istediğini söylüyor.
The doctor is right. Doktor haklı. Frank doesn't want istemiyor. To live yaşamak istemiyor. Without olmadan, without his wife eşi olmadan yaşamak istemiyor Frank. Frank doesn't want to live without his wife. Without olmadan, ıssız işsiz olmadan demek, eşi olmadan yaşamak istemiyor. Diğer parçamız arkadaşlar in love. In love seviyor demek, yani aşık demek. Mesela I am in love with attım Nehir. Ben Nehir'e aşığım. I am in love with Fatma. Ben Fatma'ya aşığım gibi. I am in love with Merve. Merve'ye aşığım gibi. Erkek olduğum için erkek üzerinden örnek verdim. In love. Donna loved her husband. Her husband loved Donna. They were in love with each other. She wanted to give him a birthday present. He was going to be 40 years old next week. She wondered what to give him. Should she give him a watch? Should she give him a sweater? Should she give him a new guitar? What should she give him? She asked him what he wanted for his birthday. He said he didn't want anything for his birthday. Oh, you must want something, she said. You are right, he said. I want your love forever. Çevirelim. In love, aşık. Donna loved, Donna seviyordu. Her husband, kocasını seviyordu. Husband, koca. Her husband, kocası, loved Donna, kocası da Donna'yı seviyordu. They were, onlar bir şeydiler. They were in love, aşıktılar. With each other, birbirlerine, birbirleriyle aşıktılar. Each other birbirini, with each other birbirleriyle oluyor. Biz Türkçe birbirlerine aşıktılar diyoruz. She, o, wanted istiyordu. To give, vermek istiyordu. She wanted to give him, ona vermek istiyordu. Ne? A birthday present, bir doğum günü hediyesi. Birthday doğum günü, present hediye. He was going to. Arkadaşlar was going to ecekti, acaktı demek. Bakın was going to ecekti, acaktı. He was going to be, o olacaktı. 40 years old. 40 yaşında olacaktı. Next week, yani önümüzdeki hafta 40 yaşında olacaktı. Yani 40'ına basacaktı. She wondered, merak etti, meraklandı, düşündü. What ne? What to give him, ona ne vereceğini düşündü. Bunu kafasında düşündü, merak etti. Should, melimalı tavsiye. Should she give, o vermeli mi? Should she give him a watch? Ona bir saat mi vermeli? Should she give him a sweater? Ona bir süeter yani kazak mı should she give vermeli? Should she give him a new guitar? O ona yeni bir gitar mı vermeli? Yani hediye etme anlamında.
What ne? What should she give him? O, ona, him ona ne vermeli? She asked him, o ona sordu. What he wanted, onun ne istediğini sordu. For his birthday, doğum günü için ne istediğini sordu. He said, o dedi. He didn't want, istemediğini. Anything, hiçbir şey istemediğini. For his birthday, doğum günü için hiçbir şey istemediğini söyledi. O dedi. You must, must da meli malı. You must want, istemelisin. Something, bir şey istemelisin. She said, o dedi. Yani Donna söyledi bunu. You are right, haklısın. He said. O da haklısın dedi. I want, istiyorum. Your love, aşkını, sevgini istiyorum. Forever, daima, sonsuza kadar senin aşkını, sevgini istiyorum anlamında bir cümle kurmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. İnşallah size yararı olur. İngilizcenizi geliştirirsiniz. Kafanızdaki pek çok sorun çözülür. Kelime, cümle ve telaffuzunuz da bir şekilde daha iyi olur. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ben Kaan Muhammet Şahin. İyi İngilizce çalışmalar.